Bu dalyarak kafasına prezervatif geçirip banka soymaya çalıştı. Ama çalışmak yerine Kurtlar Vadisi izleyip role giren amıfallik karı masaya düzenek kurmuştu. Ayağıyla pime bastığında aniden ortaya bacı hoplatan bir silah çıktı. Tetiği ipe bağlı olan silah masa açılır açılmaz ateş aldı. Ama mermi hırsızı ıskalayıp "Ne oluyor amına koyayım?" diye içeri giren patronun yarrağı yemesine sebep oldu. Bu durum karşısında hırsızın anasını sigeceğini anlayan fallik karı para torbalarını hırsıza verdi.
Onun arkadaşları var, çevresi var. Benim kimsem yok, tamam mı?
Hiç Pencizorno izlemekten vakit bulup da acaba eşittir işareti nereden geldi diye düşündünüz mü? Aslında eskiden yarrak kafalı matematikçilerin her işlemin sonuna yazı olarak eşittir yazmaktan götleri yırtılıyordu. Ama bir gün Robert adında koca daşşaklı bir öğrenci matematik sınavında kağıda tam yarrağının resmini çizecekken yakalandı. Henüz daha taşakları ve başını çizemeden maalesef kağıdı alındı. Eşittir yazısının üzerine gelen bu yarrak gövdesi çizimi çok beğenildi ve yazının yerine kullanılmaya başlandı. Malafatınızı okşarken hiç düşündünüz mü? Acaba dünyanın etrafını zeplinle dolaşmak istesek ne kadar zaman alır? Yine hanginizin aklına böyle sigimtırak bir soru geldi? Neyse, eğer 40 kilometre hızla dolaşmak isterseniz karınca çükünden ileri gidemez, 26 günde anca bitirirsiniz. Ama hızınızı 100 kilometreye çıkarırsanız bu süre 10 güne kadar düşer. Tabi bu hıza göt mü dayanır? Kısa süre içerisinde rüzgar yüzünden gözünüzden işemeye başlarsınız. Dudaklarınız basınçtan patlar ve regl olmuşçasına kanar. Güneş yanığından dolayı teniniz ebenizin amundan daha kara hale gelir. Ve maalesef turu tamamlayamadan yarrağı yersiniz. Bu çükü küçük derdi büyük fare evine ekmek götürmek için çalışırken sinsi bir OE yılan tarafından yakalandı. Hemen farenin etrafına dolanıp adeta boku çıkana kadar sıkmaya başladı. Acıdan kalbi götünde atan fare ne yazık ki yavaş yavaş nalları dikiyordu. Son nefesinde "Ali Koç geri dön" diye bağırsa da kalbi ne yazık ki daha fazla dayanamadı. Derbeder gariban fare evine yemek götürmek isterken maalesef yarrağı yiyerek oe yılanın yemeği oldu.
Ama ben senin için dünyayı değişmem asla.
Bu kel kafasına fışkırttığım hırsızı görünce ayağıyla bir düğmeye bastı. Bu düğme her gece kuru fasulye yiyip osura osura doldurduğu bir tüpe bağlıydı. Tüp patlayınca osuruğun kokusunu alan hırsızın nefesi götüne kaçtı ve öksürmeye başladı. Kokudan beyninin anası sikilen hırsız oracıkta bayıldı. Hırsızla beraber ne yazık ki bankadaki diğer müşteriler de yarrağı yedi. Orospu'nun evladı öyle acı acı osurmuştu ki kendisi bile boğulmamak için koşarak uzaklaştı.
Dünyayı değişmem asla.
Bu gariban mahkum sıcakta çalışmaktan götüne kadar terlemişti. Karşı tarafta duran suyu içmek için askerlere domaya bile razıydı. Ama yavşak askerler taşaklarını patlatırcasına kumları kazarak sınır belirlemişlerdi. Çizgiye adım atan olursa anasını namuna geri yolluyorlardı. Bizim dalyarak da ayağım yerine parmağımı uzatsam bir şey olmaz diye düşündü. Ama uzatır uzatmaz nöbetçiler fark etti ve oracıkta anasının namuna doğru yolculuğa çıktı.
Benim oğlum sakattır.
Bu amın düdüğü güte giren şemsiye açılır mı diye merak edip adama soktu. Şemsiye açılmayınca içine yerleştirdiği mekanizmayı harekete geçirdi. Tetiğe basar basmaz hava basıncı sayesinde çük kadar kapsül gariban adamın güt deliğine girdi. Kapsülün içinde adamın yarrağı yemesine yetecek miktarda zehir vardı. Kısa sürede kanına karışan zehir bütün iç organlarını sike sike perişan etti. Adam 2 dakikada dünyadan ban yiyip geberdi. Bizim meraklı dalyarak da bu sayede güte giren şemsiyenin açılmadığını öğrenip kaçarak uzaklaştı.
Nesin? Ben travestiyim.
Bu amına dayadığım balığı canlı canlı yuttu ama balık aşağı inemiyordu. Balık aşağı inmek istemedikçe adamın boğazını sikip atıyordu. Gariban balık çok fazla dayanamadı. Adamın bok dolu midesinde kendini buldu. Mide asidi o kadar güçlüdür ki balığı saniyesinde öldürdü ve eriterek sindirdi. Ama balıktaki parazitler adamın bağırsaklarına kaçtı. Kısa süre içerisinde sindirim sisteminin anasını siken parazitler yüzünden adamın götü motor oldu. Bu çüke sürülecek aklı olmayan dalyarak havalimanında bagaj görevlisi olarak çalışıyordu. Pilotun hostese çakmak için boş bıraktığı kokpiti görünce dayanamadı ve uçağı çaldı. İzinsiz kalkış yapan uçağı fark eden kule ekibi telsizle iletişime geçerek "Aşağı indir lan uçağı orospu çocuğu" diye yalvarsalar da akrobasi hareketleri yaparak gökyüzünde adeta bir yarrak edasıyla süzülüyordu. Kısa süre içerisinde yere çakılan uçağın kara kutusu kontrol edildiğinde gütverenin uçağı ev boş diyen manitası için kaçırdığı ortaya çıktı.
Bak akustiğe bak. Zafer ne zaman gelecek?
Bu anası kaşar kız hızlı trene binmek istedi ama çük kadar boyu olduğu için alınmadı. Yavşak abisi ise trene alınınca kıza orta parmak gösterip taşak geçti. Çok üzülen gariban kız güvenliğe "Bak abi ananı sikeyolar" diyerek dikkatini dağıttıktan sonra çaktırmadan trene bindi. Ama daha ilk savrulmada götü trenden ayrıldı ve havada takla atıp bok gibi yere yapıştı. Kızı yakalamak için trene binen güvenliğin ise kilosu yüzünden emniyet kemeri bir anda açıldı. Ne yazık ki hem kız hem de güvenlik oracıkta yarrağı yedi.
Alem koklamış gülü ve kurumuş.
Götü delik asker, kralı gözüne kestirip silkmek için yüzüğün gizli bölmesinin içine zehir koydu. Akşam yemeğine zehiri döküp verdi. Kral yemek yiyeceğini sanarken yarrağı yiyip öldü. Apar topar yakalanan çükü büyük aklı küçük asker ise cezalandırılmak üzere göt delme makinesine götürüldü.
Götünde bir delik daha açılacağını anlayan asker, yüzüğün içinde kalan zehiri de kendi içerek kralın yanına yolculuk etti.
Abi ben anlamadım. Ben anlamadım deyince de abi sen de bir sikimden anlamadın diyorsunuz. Ben
Bu iki göt veren ibne karıncaları burunlarından içeri çektiler. Ozzy Osbourne adında ayyaş bir pezevenk bunu önceden yapmıştı. Bu yarrak kafalılar da ona özendi. Ama yanlışlıkla ateş karıncası çektiler. Azgın karıncalar boğazlarına girdi ve ısırmaya başladılar. İbnelerin emcüklenmekten gergedan taşağına dönen boğazları şişti. Nefeslerini adeta götünden almaya başlayan yavşaklar öksüre öksüre bok yoluna gitti.
Selamünaleyküm reis.
Ve aleyna aleyküm selam kardeşim.
Eğer iki karı peşine girdiğiniz saunada sıkışır ve kurtarılmayı beklerseniz, yarrağı yer geberir gidersiniz. Cümle aleme de manşet olursunuz, ölünüze söverler. Beklemek yerine ısı kaynağını yumruk atarak bozmaya çalışın. Ya da dışarıdan gelen bok kokusunu takip ederek havalandırmayı bulun. Baktınız bunlar bir boka yaramıyor, kapıyı kırın.
Buraya kadar anladınız mı?
Götündeki kılları kadayıf olmuş kurnazamın düdüğü, gariban kuşun boynuna ipi geçirdi ve suya daldırdı. Kuş sikkoparan gagasıyla balığı avlasa da ip yüzünden yutamadı. Daha sonra göt veren balıkçı kuşu yukarıya çekti ve balığı kuşun boğazından aldı. Sersemsikin tohumu balıkçı ne yazık ki defalarca kuşu bu şekilde acımadan çalıştırdı.
Neden kral? Adam gibi adam.
Bu amızortlamış kadın ameliyat sırasında osurdu. Osuruğun içerisindeki yanıcı gazlar bir anda parlayıp alev alınca doktorlar korkudan altına sıçtı. Öyle sert osurdu ki kadının götü yırtıldı. Gariban doktorlar ameliyatı bırakıp kadının yırtılan götünü lazerle kapatmaya çalıştı. Sakın sik kafalılık yapıp ameliyat olmadan önce osuruğunuzu tutmaya çalışmayın. Mutlaka osurun ve ameliyata öyle girin. Yoksa sizin de götünüz yırtılabilir.
Köpeğisiniz yani. Bu benim kendi fikrim.
Bu göt lalesi kim milyoner olmak istere katıldı. Dümenden şıkları okurken doğru cevap gelince karısı öksürüyordu. Amın düdüğü de sanki kendi biliyor gibi triplenip cevaplıyordu. Adeta tüm programı ayakta sike sike final sorusunu cevaplayıp ödülü kazandı. Ama daha sonrasında görüntüleri tekrar izleyen ekipler, kadının her öksürdüğünde kendilerini nasıl domalttığını fark ettiler. Hemen mahkemeye başvuran programın sahibi davayı kaybedince çıldırdı ve ödülü ödememek için çeki yırtıp götüne soktu.
Gençler selamünaleyküm. İstanbul Trip'ten selamlar. Hanginiz açtı yayını?
Bu aç gözlü kaltak memeleri patlak, arkadaşları yiyemesin diye bütün marshmallowları ağzına doldurdu. Ağzında sokacak yer kalmamasına rağmen tıkamaya devam etti. Ardından gariban arkadaşlarıyla taşak geçmek için Tak Tak şarkısını söylemeye çalıştı. Söylediği şarkı seçimi Lvbel C5 şarkısı olunca marshmallowlar dayanamayıp boğazına indi ve nefesini götüne kaçırdı. Nefesi kesilen küçük kaltak yere yığıldı. Etraftakiler yardıma koşsa da marshmallowlar uğruna çoktan yarrağı yemişti.
Oğlum bu ne lan amına?
Bu bok suratlı andaval adam, burnundan çıkardığı bokun tadını merak etti ve yedi. Yiyince yüzü göt deliği gibi büzüştü. Aslında burundaki bok soluduğumuz havadaki toz ve bakterileri yakalayan mukustan oluşur. Ama mektebini düdüklediğim bunu nereden bilsin? Zaten vücudunun dışarı atmaya çalıştığı boku tekrar yiyerek bakterileri vücuduna geri soktu. Ardından bakteriler tarafından hayatı silkilen adam derbeder olup yataklara düştü.